Yavaş yavaş yavaş. Herkese günaydın arkadaşlar. Koyunlarımızı beklettik. İçeride babam otlarını serdi. Azap. Evet, kedimiz Paşa. Kedimiz Paşa buralarda gelmiyor. Yabanileşmiş, yakalamamız lazım. Kış geliyor. Onu nasıl yapacağız? Onu yakalayalım, içeri alalım ya. O Paşa beni gerçekten çok üzüyor. Yanımdan ayrılmayan Paşa şimdi bana olmuş yabancı. Oo, kuzuma bak. Buna tam bakamadık. Bu dişi mi erkek mi? Bakalım mı? Sen anlayabiliyor musun baba?
Anlamayacak bir şey yok.
Ama boynuzları var. Dur bındık.
O boynuzun biri nerede? Dişi.
Dişi mi? Hey kızıma bak. Maşallah.
Sen oraya mı çıkmak istiyorsun? He? Oraya mı çıkmak istiyorsun? Çık oraya. Seni bırakmıyorlar mı fıstık? Gel bakayım. Öyle bırak, öyle bırak. Kızıma bak hele. Kızım orada arpa var, orada arpa var. Ha orada arpa var kızım.
Heh, o da oradayız. Tamam değil mi? Bunlar ne böyle?
Orada arpa var ya altta.
Tamam, çıkalım. Kapımızı da evet, şöyle bir şey serdik üstüne. Rüzgarı önler. Kapıya bir şey yapalım mı baba? He, çekiyorum tam. Evet, iyice gerdiriyoruz.
Hayret. Senin yanındaydı, ne oldu? Senin yanındaydı oğlum. Geldi sana kabadayılık etti. Hiçbir şey yapamadı. He? Geldi kafanda dikildi.
Ne oldu? Kız, koş bakayım. Koş bakayım. Gel. Tamam gel. Gel oğlum. Gel. Hoş gel. Gel Doşka.
Doçka ile Azat birbirlerine sarmışlar arkadaşlar. Doçka, ulan Doçka. Doçka'yı görüyor musunuz? Azat'a dikleniyor, Azat'a. Helal olsun Doçka'ya. Aşk yarasıdır bu. Dırıt dırıt dırırırıt. Zavuş git diri diri diri. Zav, bu ışıltılı hayatı sen seçtin oğlum. Arabanın arkasına takılıp gelirsen böyle zincirlere mahkum kalırsın. Ama seni açmaya geldim Zav. Tosun Zav. Eşekçi Zav. Eşek dokandı Zav'ya. Zavuşki'ye eşek dur oğlum dur. Hadi koş Zavuşki. Tamam lan dur. Mikrofonla uğraşmayın. Dur Zav. Tamam çık lan. Hadi Zav. Eşekçi Zav. Açalım. Dur Azat dur. Oğlum dur bir ya. Bak şu oyunu bırak. Zıplamaları mıplamaları bırak. Koş lan. Koş. Koş Azat. Koş. <laughs> Küçük Azap. Dışarı çıkmak için can atıyor küçük Azap. Çok seviyor dışarıyı. <laughs> Senin ben burnunu yiyeyim la. Paşam benim. Azap Paşa. Bak.
Biraz gezsin arkadaşlar çünkü içeride olmuyor. Yalnız korkuyoruz işte yani. İşte bir yere gider bir şey olur. Ne bileyim çatılardan kar düşüyor. Karın altında kalır. Yani çatılardan da gerçekten acayip bir kar düşüyor. Patır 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 patır. Yani insan altında kalsa çıkamaz. Bunlardan korkuyoruz. Geçen bir aklımızı aldı Azap. Aradık aradık bulamadık. O yüzden şu korkularımız var, böyle gözümüzün önünde gezdiriyoruz. Azap! Sultan'la Azap'ın arası çok Zalo'yu aldı götürüyor ya. Ya Zalo yapma şöyle şeyler oğlum ya. Bak gene alıp götürecek. Gel. Ya o Zalo sen ne taktın oraya, her gün köpekleri alıp oraya gidiyorsun oğlum ya. Gel gel Azat. Zalo dün de öyle yaptı. Geçen gün de öyle yaptı. Bak oraya koşuyorlar. Şanslı yavaş yavaş toplamaya başlıyor arkadaşlar. Biraz tabii ki sürecek ama bence biraz toparlamaya başlamış. Daha da iyi olacak inşallah. Bizim ekipte hiçbir tanesi de ona karışmıyor. Hepsiyle arası iyi. Ah Gurca ah. Kaşınma şöyle ya Gurca Hanım. Korkutuyorsun beni.
Kurce'nin dediğim gibi yüksek ihtimal hamile olduğunu düşünüyorum. Aslanım benim be. Paşam. Paşam benim. Nereden geliyordun lan sabah Zeyno ablanla? Bir Zeyno'ya dalıyorsun. Ondan sonra da geliyorsun. Paşam. Kızanda ve Azap eşleşmeye çalışıyor. Şöyle söyleyeyim, İnci bizim bir arkadaşını da biliyorsunuz arkadaşlar. O diyor ki eşleştirelim. Büyük ihtimal bugün bırakacağım. Yani aklımda iyi bir alabayı var mı? Var. İyi bir akbaş. Ben ona bıraktım. Akbaş çok iyiymiş gerçekten. İnci'ye, pardon, Alabay. Alabay çok iyiymiş. Ama akbaş olsa da güzel olur. Bilmiyorum yani, alabay da olabilir. Dediğim gibi arkadaş onu ayarlayacak. İnci Hanım belki bir 15-20 gün bizden ayrı kalacak. Eşleşip buraya geri gelecek. Şu anda bakıyorum İnci'yle pek ilgilenen olmuyor. Azap normalde yakasını bırakmazdı. Bakalım Azap ne yapacak? Evet. Çok ilgilenmiyor. Derken evet. İnci'yi içeri alalım. Azap ne oldu? <laughs> Ne oldu lan? İnci'yi içeri alalım. İnci şey yapmasın arkadaşlar. Eşleşme olmasın. Yani benim gönlüm Akbaş'tan yana ama söylediğine göre Alabay çok iyi bir şeymiş. Belki öyle bir şey de vay vay vay, şanslıya bakın. Şanslı İnci'ye dalıyor. İnci hiç alışmadığı için ipe bayağı zorluya zorluya götürdüm. Şanslı geldi, İnci'ye dalıyor. Bayağı bildiğiniz boğuşuyor. Vay seni şanslı vay. Sen ne yere bakan yürek yakan çıktın be. Ulan Zalo. Ya arkadaşlar işte Zalo böyle yapıyor bakın. Aldı götürdü, gördünüz mü? Önden koşa koşa gitti. Azat, Zalo, Paça hep oraya gidiyor. Orada ne var bilmiyorum. Takmış kafayı oraya. Köpekleri açtığımız Zalo oraya alıyor yaverlerin yanına. Basıyor gidiyor oraya, saatlerce geliyor. Babam Doçka içeri koymuş. Doçka da gider mider, oralarda boğuştular. Zaten videoda gördünüz. Birbirlerine kinlenmişler arkadaşlar. Yani her an her şeyi yapabilecek durum var. Dağda bayırda giderler. Ondan sonra Zalo'da da var. Doçka'ya ikisi birden çok büyük zararlar verirler.
Geldiler. Nereye gittiniz lan siz? He, bu Zao sizi nerelere alıyor götürüyor? Eşek arıyoruz o dağlarda. Azat yoruldunuz mu?
Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Eşeğim benim, aferin hiç de böyle gez zaten, biz onu istiyoruz oğlum şimdi. Sizin böyle gezmeniz, gel gel gel. Al baba.
Hadi gel gel.
Zao nerede?
Safi gel.
Bu arada
Gel oğlum.
mikrofonum gene çalışmıyor.
Gel oğlum.
Yeni getirdiğim mikrofon çalışmıyor.
Hadi gel.
Bir bakacağım, benim iPhone girişli. Bir babamın telefonuna bakacağım. Farklı girişi var. 3 girişli bir başlık böyle. Benim telefonun girişinden problem var acaba? Onu bir anlarsak ona göre mikrofon mu değişecek yoksa benim telefonumun arızası varsa o mu giderilecek? Bunu öğreneceğim birazdan. Babamın telefonunu takacağım. Bakacağım mikrofon ses veriyor mu?
Akıllı ol.
Bakalım biz bu İnci'yi bugün arabaya nasıl bindireceğiz?
Kızım.
İnci'yi gerçekten arabaya nasıl bindireceğiz? Isırma potansiyeli de var. Yani böyle tak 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 dişleyebilir sizi. Olmadı götüremezsek, arabaya bindiremezsek artık. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Oo, biri yazmıştı Paşa Zalo'ya dalar yakında diye. Zalo'ya, Doçka'ya, Azat'a.
Dur kızım ya
<laughs> Onun uyuyor o. Öpme, sevme hastası. Zalo sen, Zalo başkan. Sen ne var oğlum orada Zalo? Niye oraya gidiyorsun ki Zalo? Ne? Sen bu eşyayı yedin, ondan sonra kafayı sıyırdın Zalo. Dağlarda eşek mi arıyor? Şimdi milletin eşeğine mi saldıracağız bundan sonra? Biraz kendine gelmiş. Zalo bir eşekte bir şey oldu baba. Böyle bir durulma oldu eşek yedikten sonra. Dokundu galiba.
Eşekleşti.
Eşekleşti Zalo. Zalo'nun şu anda keyfi yerinde.
Dur.
Zalo'nun kuyruk oynuyorsa Zalo tamam demektir.
Kızım dur bir.
Kürkçü Zalo. Kürke bak. Zalo'daki.
Aşağı.
Ulan Zalo.
Anladın mı?
He? Tanıdın mı?
Tanımaz mı?
Küçük burun.
O Zavo. <laughs> Ne şöyle şimdi? Ayı kürklü. Zavoşki. Zavo Allah korusun. Allah gecinden versin. Zavo'yu mumyalatacağım Zavo yaşlanınca ölürse.
Dur.
Ölecek yani elbette.
Hayır yap.
Ne oluyor? Oo, paça.
Paça. Yapma kız.
Paça paşaya fena sarmış vaziyette. Sürekli hırlaşıyorlar.
Yapma. Gel. Gel buraya paça. Paça. Paça gel. Paça. Ah. Dur. Kaç. Kaç. Yavaş köpeği oldu gitti yavaş. Oğlum sen ne işiyorsun?
Allah Allah, bu niye? Oo.
Yiyeceğiz sopayı ha. Aklın mı gitti? Ne yapıyorsun ya?
Vallahi pis alıyor ha baba. Ya bu kimi?
Geçen aldı eline bir silkeledi ki bunu.
Allah Allah. Paça.
He. Orada eline.
Şimdi babam şöyle bir şey söylüyor. Ben diyorum ki ya baba Paça çok güzel bir köpek. Gerçekten süper. Yalnız diyorum ya böyle ürkek diyorum. Babam diyor ki
Bizim köpekler baskın oldu.
bizim köpeklerin arasında diyor büyüdü. Yani kendini baskın köpeklerin içerisinde. İşte ama diyor aşağıda geçen
Onlara bir gitme gidiyor. Bir
bir yabancı bir köpeğe felaket gitmiş mesela Paça. Ondan sonra ya ben bu sefer de diyorum ki baba bizim Azat da baskın köpeklerin içinde büyüdü. İşte mesela aslan vardı, Azat vardı. Ondan sonra baskın başka aklıma gelen işte boğar vardı.
bağlıyordu böyle serbest değil.
Yani Paça'nın böyle bir durum var.
Onu bir de üçü birden karabaşlar boğdu. Orada bir şey oldu.
Ben öyle bir şey görmedim.
Ben ellerini aldım.
Kimi? Paça'yı mı?
Tabii üçü şey küçük. Çok küçük.
Yani Paça'nın
Geliyordu. Biri saldırdı. Öbürler de kürekle bir tane kürek sapı kırdı bizler.
Onlar saldırdılar.
Tabii onlar
Allah Allah, ben bunu nasıl hiç aklıma tutamamışım ya.
çekingenlik orada var.
Yani Paça bazen bir sertleşiyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim yani çok böyle korkak tavırları yok Paça'nın. Sadece Paça'da şunu göremedik. Yani bir dalma yok. Yani bir binme yok. Ama bilmiyorum, Paça bazen çok enteresan sertleşiyor, birden agresifleşiyor. Paşa'ya baskınlık kuruyor. Zato.
Aferin benim oğluma, işte böyle güzel güzel gez, tamam mı? Korkuyoruz, seni açıyoruz pitona mitona dalacaksın diye. Bugün sabah açtım. Sabah saat 7'de. 3 sefer 4 sefer pitonun oraya gittim geldim. Yani bir boğuşuyorlar mı, bir şey var mı diye. İnşallah böyle bir problem yaşamayız. Azat Tom öyle gitti güzel dağa geldi. Gezisini yaptı, sabah gezisini. Birazdan yemeklerini yedireceğiz. Şu bir haftadır yemekleri farklı. Kırkbayır, ondan sonra işte bazı mezbahane etlerini doğranıp yal yapıyoruz. Çok süper. Tabii yıkıyoruz onu pis kokuyu vermesin diye. Çok güzel bir şekilde yiyorlar. Tavuk çıkmıyor bu aralar ama sıkıntı yok. Mezbahane etini yemelerini ben daha çok istiyorum. O hayvanların daha sevdiği bir yiyecek. Şanslı Hanım maşallah yavaş yavaş toparlanıyor. Şanslı'ya antibiyotik yaparken kaçırıyorum. Derisini bir türlü tutamıyorum. Şanslı'ya antibiyotik yapacağım. Geçen kaçırdığım antibiyotiği yapacağım. Şanslı şu anda çok mutlu arkadaşlar. Yani barınakta farklı şartlarda besleniyor bildiğiniz gibi. Burada güzel arkadaşları var. İşte yemeğini yiyor. Gördüğünüz gibi bakın toparlanma başladı çok şükür. Şanslı Hanım. Bakalım Allah inşallah şansıyla bizim yapmak istediğimizi güzel kılar. Şansı için güzel bir yuva buluruz. Şanslıyı iyileştiririz. Ondan sonra Şanslı Hanım barınaktan güzel bir aileye, yuvaya doğru kavuşur. Şimdi yemek vakti. Yemeklerini verelim babamla beraber. Herkese hayırlı günler diliyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.